Arkadaşlar herkese merhabalar. Borsa İstanbul 8 gündür düşüyor arkadaşlar. Bu da insanların 2022 yılında kazanmış olduğu kazancın yaklaşık %30 ile %50 arasındaki kazancını kaybettiği anlamına geliyor. Şimdi bugün önemli veriler vardı. Biliyorsunuz Fed'in faiziyle alakalı saat 22'de bir kararı vardı. Bunu haliyle piyasa bekledi arkadaşlar. Beklenmedik bir hareket olabilir mi? Powell ne diyecek? Onlar merak ediliyordu. Yani daha doğrusu 0.25'i herkes zaten bekliyordu. Herkesin beklentisi içerisinde zaten 0.25 vardı. Onun da üzerinde bir faiz gelir mi? Birinci beklenti buydu. İkinci beklenti ise Powell ne diyecekti? Bu son derece önemliydi. Ki Fed Başkanı Powell genel itibariyle faiz kısmı değil de sonunda konuşacağı şey çok çok önemlidir arkadaşlar. Bu her zaman için böyle olmuştur. Ve baktığımız zaman 0.25 geldi ve orada iki şeye değindi. Birincisi faiz artırımları sürecek dedi. Bu ne anlama geliyor? Bakın faiz artırımı demedi. Artırımları sürecek dedi. Bu da en az iki tane daha faiz artırımı gelebileceği yönünde bir sinyal vermiş oldu arkadaşlar. Bizler ne düşünüyorduk? Evet, Powell Şubat'ta bir 0.25 veya en fazla bir 0.50 arttırır. Mart'tan sonra da artık düşürmeye başlar gibi düşünüyorduk. Ama tabii Powell burada ne yapmış oldu? Faiz artırımları derken çoğul kullandığı için iki faiz artırımı daha beklememiz gerekebilir arkadaşlar. Tabii burada önemli olan ikinci konuşması da enflasyon düşüyor dedi arkadaşlar. ABD'de gerçek anlamda da enflasyon düşüyor arkadaşlar. Şu an bizim ülkemizde düşmemiş olsa da yurt dışında bu işler tam tersine döndü arkadaşlarım. Bizim Türkiye'de şu an %60 olarak gözükse de insanların yaşamış olduğu %300 belki %500 olmuş olsa da Avrupa tarafında böyle değil arkadaşlar. Ve bunun da öncesinde arkadaşlarım farklı bir açıklama da oldu ama ona birazdan değineceğim. Powell bu açıklamaları yaptıktan sonra piyasada değişik bir hareket vardı arkadaşlar. Özellikle kripto tarafında inanılmaz değişik hareketler oldu. Piyasa ne yapacağını öncelikle bir şaşırdı arkadaşlar. Burada bir düşüş yaşadı. Daha sonraki süreçte bu düşüşü çıkışa bıraktı. Tekrardan düştü derken tabii bizler bunu şu şekilde algılıyoruz. Biliyorsunuz hem shortçular hem longçular var kripto piyasası tarafında. Hem short'u hem de long'u bir anda mahvettiler ama sonuç itibariyle ne olmuş oldu arkadaşlar? 24 bin doların üzerinde bir kripto parayı görmüş olduk arkadaşlar. Şu an itibariyle ise 23.80'li civarlarda. Evet ve bu süreçte Powell'ın bu şekilde iğneleyici bir konuşması olmadığı için bunu piyasa olumlu olarak algıladı arkadaşlar. Ayı ile boğayı baş başa bıraktılar. Ve bu süreçte boğa tarafı, ayı tarafı derken sonuç itibariyle kazananlar shortçular değil, longçular olmuş oldu arkadaşlar. ABD borsaları çok olumlu oldu. FED toplantısından sonra orada da bir kararsızlık vardı. Daha sonra iğneleyici konuşmalar olmadığı için ABD borsası da olumluydu arkadaşlar. Avrupa borsası gerçek anlamda güzel bir çıkış göstermiş oldu bizlere. Onun da yanı sıra arkadaşlar altın, ons altında bir yükseliş gördük. Herkes düşecek diye beklerken Powell herkesi ters köşe yaptı diyebiliriz. Tabi FED kararı şimdi arkadaşlar burası kripto tarafıydı. Şimdi FED kararı öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan politika faizi biliyorsunuz 9'lu civarlarda, hatta 9'da dedi ki faizi daha da düşüreceğiz dedi. Yani herkes faizi çıkartırken biz dedi faizi düşüreceğiz dedi. Onu da neye göre söyledi? Tabi anlamak mümkün değil. Yani dünya tarafı faiz yükseltimine giderken bizim faiz düşürmemiz ne kadar doğru onu tabi bizlere zaman gösterecek arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunu da göreceğiz. Ve bir de şu var arkadaşlar, yani faiz düşecek diyor ama enflasyon hala çıkıyor. Demek ki burada bir yanlışlık var yani. Şimdi kararını sorgulamak gibi olmasın ama burada da kendi düşüncemi söylemiş olayım. Şimdi mesela Powell geldi, faizi tekrar arttırdı. Enflasyon düşüyor mu? Düşüyor. Demek ki doğru yolda ilerliyor. Biz ne yapıyoruz? Faizi düşürmeye başladık. 17, 16, 15, 9. Kardeşim düşmüyor. Düşmüyor. Çünkü piyasa bu şekilde algılamıyor bunu. Piyasa bunu bu şekilde algılamıyor. Yani doğru yolda mıyız? Bunu ileride göreceğiz. İnşallah yanılırız. Yani ben ne kadar da bir yanlış yolda olduğumuzu düşünsem de umarım bizleri yanıltır. Hani diyor ya Recep Tayyip Erdoğan aklın üstünde bir akıl var diyor ya. İnşallah öyledir. Yani piyasa bu şekilde maalesef algılamıyor. Neyse o siyasi kısmı geçeceğim. Arkadaşlar yurt dışı tarafında da farklı bir beklenti var. Yani şimdi Goldman Sachs ve Morgan diyor ki seçimlerden sonra diyor Türkiye'deki politika faizi diyor 30 olacak diyor. Bakın bir de nokta atışı söylüyor. Ya tamam da şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki 9'dan da aşağı düşecek dedi.
Bu ne demek oluyor? 8 oluyor. Yani bir altını düşüneceksek hepsini sıfırlamayacağına göre veya da çok fazla düşürmeyeceğine göre hadi 1 puan daha düşürdü, 8 oldu. Tamam, daha sonra ne olacak? Yabancı tarafı da şunu söylüyor. Diyor ki 30 olacak diyor. Aradaki makas aralığına bakıyor musunuz? Bak 22 puan. 22 puanlık bir makas aralığından bahsediyor arkadaşlar. Bu da tabii ne olacak ne bitecek ilerleyen zamanlarda bunu göreceğiz arkadaşlar. Yani bu bir de şu anlama da geliyor. Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz ben olduğum sürece diyor faiz diyor düşecek. Ve diğer tarafta yabancıların söylediklerine baktığımız zaman 2023 yılında faiz 30 olacak diyor. Cumhurbaşkanı faize karşı olduğunu düşünürsek bunlar anladığım kadarıyla seçim tarafının mevcut hükümet tarafından kaybedileceğini düşünüyor olabilirler arkadaşlar. Yani ben en azından bunu çıkartıyorum. Yani resmin diğer tarafından bakıyorum. Ya da bardağın diğer tarafından bakıyorum. Bunu da gösteriyor bizlere. Yani şöyle bir anlaşma mı var gibi de insanoğlu düşünüyor. Tabi burada kimse beni yanlış anlamasın. Burada bütün görüşten insanlar haliyle var. Bütün görüşten insanlar bizleri dinliyor. Muhalefet tarafı biliyorsunuz Avrupa tarafına çok fazla gittiler bu seçim öncesinde öncelikle. Yani politika faizini mi arttıracağız dediler. Yani Türkiye'ye yatırımınızı yapın, faiz kısmına yatırımınızı yapın da biz bunu 30 mu yapacağız dediler. Yani baktığı zaman Türkiye'nin ekonomisi şu anda politika faizinin 9 olmasını gerektirmiyor. Yani belki 20, belki 25, belki 30, belki 40'ını gerektiriyor. Yani şu an olması gerekenden bahsediyorum. Yani enflasyonu şayet baskılayacaksak şu an bir şekilde Avrupa'nın en kötü şartlarda bizler 4 katı 5 katı yaparız. Yani Avrupa'nın da şu an 5 puanlarda olduğunu düşünürsek yuvarlak hesap ne olmuş olacak arkadaşlar? 4 katı 5 katı yaptığımız zaman bizim 25-30'lu civarlarda olmamız gerekiyor. Tabii şu anda orada değiliz arkadaşlar. Tamam. Bu konu böyleydi arkadaşlar. Şimdi borsa tarafına geçeceğiz. Bizler arkadaşlar bu hareketi bekliyor muyduk? Evet, bekliyorduk. Yani neyi bekliyordunuz hocam? Bu kadar düşmesini mi? Borsa İstanbul'u bu kadar düşmesini mi? Hayır. Onu beklemiyorduk. Bugünkü hareketi bekliyorduk. Bugün nasıl bir hareket oldu? Benim bilgim yok, benim bilgim dahilinde değil diyen arkadaşlar için şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben iki aracı kurum bekliyordum. Borsa İstanbul'da iki tane aracı kurumun karanlık odaya borsayı sokup orada o 5 dakikalık süreçte alımını yapıp bir gün sonra, yani bugün sizler de bu videoyu şimdi izleyeceğiniz, dinleyeceksiniz, izleyeceksiniz. Bugün de bir nevi olumlu bir hava yaymasını ben bugün mesela bekliyorum.
Tamam da 8 gündür Borsa İstanbul düşüyor. Neden bugün bekliyorsun? Çünkü büyük vurgun dün yapıldı arkadaşlar. Yani mızrak artık çalındı, torbaya konuldu. Yarısı açıkta, yarısı içeride arkadaşlar. İki aracı kurum beklerken özellikle YİFAŞ tarafı, yani yatırım finans tarafı inanılmaz derecede mal aldı. Nasıl oluyor bilmiyorum ama yuvarlak rakamlarla konuşacağım. 500 milyonluk bir satışla giren Borsa İstanbul biliyorsunuz devre kesti. Ki biz bunu devre kesme olarak değil de karanlık odada o 5 dakikalık süreçte neler yapacaklar kısmına bakıyorduk. Ama devre kestirdiler arkadaşlar. Öncelikle sağlam bir satış yaptılar. Devre kestirdiler ve devre kestirdikten sonra oradaki karanlık odada yuvarlak bir rakam söyleyeceksek 1 milyarın üzerinde mal alındı arkadaşlar. Yani bütün hisse senetlerinde varlardı arkadaşlar. Özellikle banka taraflarında banka tarafını bir şekilde taban kilitletmeye çalıştılar ama olmadı. Bakın şurada görüyorsunuz Akbank'ın YİFAŞ'ını şurada görüyorsunuz. Yani doğru düzgün gün içerisinde alım yapmazken, hep satım tarafındayken hisse senetlerine sağlam bir şekilde baskılıyorken son 5 dakikalık süreçte özellikle insan gibi mal toplamadılar arkadaşlar. Özellikle banka tarafında inanılmaz derecede mal topladılar arkadaşlar. Ve bu bizlere şunları gösteriyor arkadaşlar. Ne anlama gelir kısmına bakacak olursak. Demek ki arkadaşlar bunlar danışıklı bir dövüş anlamına geliyor. Danışıklı bir dövüş var arkadaşlar. Danışıklı bir kavga var. Yani şu anki düşüş birilerinin elbette işine yarıyor. Biz küçük yatırımcıların ne kadar da işine gelmese büyük yatırımcıların işine geliyor. Şimdi şu şekilde düşünmeyin. Hocam benim 1 milyon param var. Ben küçük müyüm? Küçüksün. Benim 10 milyon param var. Ya 10 milyon para mı borsada? Denizde bir damla. Denizde sen bir damlasın. 10 milyon para da denizde bir damladır. Sen de büyük bir yatırımcı olmuyorsun. Yani büyük yatırımcı demek ne demek? Parasının sonunun olmadığı. Yani kredi kısmının sonunun olmadığı. Hani şey vardır ya, bir kredi kartım vardır. Sonsuz bir harcaması vardır. Genelde işte Koç gibi bir ailede olur, Sabancı gibi ailede olur veya da böyle büyük sağlam köklü ailelerde olur. Sınırsız kredi kartları, şirket ve holding sahibi olan insanlarda olur.
Bu şekilde bir şey. Yani mevcut portföyünle değil de habire alabildiğim bir hisse senedini düşün mesela. Alıyorsun 10 bin lot aldın, 100 bin lot aldın, 200 bin, 500 bin hala da alabiliyorsun. Ama bizler ne yapıyoruz? 1 milyon paran varsa 1 milyona göre alıyorsun. 10 milyon paran varsa 10 milyona göre alıyorsun. Neden? Çünkü kısıtlı bir portföye sahipsin. Kısıtlı bir portföye sahip olmayan kişilerden bahsediyoruz. Ki bunu mesela Yifaş olarak diyebiliriz, Bankof diyebiliriz, işte bileyim. Yani birçok kurumu bu şekilde sayabiliriz arkadaşlar. Borsa İstanbul peki bu kadar düşmesini gerektiren neler vardı diye sorulacak olursa. Arkadaşlar bu şekilde düşecek bir şey yoktu. Yoktu abi, yani teknik olarak tamam, teknik olarak baktığın zaman desteklerine geldi mi? Evet geldi. Yani burada 4400'lü seviyeyle konuşabilir mi? Neden konuşulmasın? Teknik olarak elbette konuşulabilir. Bakın teknik her şeyi konuşur. Teknik şu an 3 puanları bile konuşabilir. 300 bin puanlar, 200 bin puanları bile konuşabilir. Veya da 2022 yılının ilk başlarındaki 1000 küsürlü puanları da konuşabilir. Her şeyi konuşabilir. Çünkü tekniğin sonu yoktur arkadaşlar. Teknik daha önce bir yerden bir yere çıkmıştır. Orayı destek kabul etmiştir. Diğer tarafı direnç kabul etmiştir. Bu şekilde bir hareket olabilir. Yani onun için ne olacak? Teknik olarak her şeyi konuşabiliriz. Yani bir yere hemen iki çizgi çizmektir yani teknik. Ama bunu tabii temel kısmına bakacak olursak, temel olarak da değerlendirmemiz gerekirse şu an şirketlerin temel açıdan mükemmel bir hareket yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Yani bilançolar geliyor. Milyar milyar dolarlık bilançolar geliyor arkadaşlar. Bankaların bilançoları harika geliyor. Diğer şirketlerin de bilançoları harika, harika geliyor. Yani şirkete bakıyorsun. Mesela ilk sırada İşgeyi olarak söyleyelim. 2022 yılın 2021 yılında 1.3 milyonluk bir karı varken şu an 8 milyon üzerinde bir karı var. Bu ne demek oluyor? Şirket yaklaşık olarak 8 kat kar etmiş ama şirket şu an 10 liralı seviyelerde. Mantıklı mı? Hayır. Yani demek istediğim olay şu. Bizler borsada işlem yaparken hem teknik hem de temele göre hareket etmiyor muyuz? Ediyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Teknik açıdan bakıyorsun, destek bakıyorsun, direnç bakıyorsun. İşte bunu da süsleyeceksen eğer işte Fibonacci diyorsun. Birkaç tane işte orada bir şeyler kullanıyorsun. Tamam, teknik orada bitti. Destek, direnç bitti. Yani ondan sonraki kısım süstür. Çünkü şirketlere bu şekilde bakır. Bir tane teknik bakar, tekniği açtın, bir tane destek belirlersin, bir tane direnç bakarsın. Ondan sonraki kısımda ne bakıyorsan bak. Hangi formasyona bakıyorsan bak, bu borsadaki hisselerin veya da şirketlerin grafiğindeki süsü arkadaşlar. Başka bir şey değil yani makyaj kısmı.
Bizler genel olarak niye bakmış oluyoruz? Hani bunu yüzde olarak konuşacaksak eğer çünkü Borsa İstanbul'da birçok kişi teknikçi olduğu için veya da teknikte iş yaptığı için hadi %50'si ki demeyelim, %50 demeyelim, %40'ı tekniğe bakıyorsa, diğer %40'ı temele bakıyorsa, diğer %20 de habere bakıyor. Yani kaosla beslenenler olarak bunu algılıyorum ben. Ne demek oluyor bu? Örnek vereyim, Cumhurbaşkanı'nın söylemi veya Avrupa tarafının söylemi. Avrupa tarafında olumsuz haberler, Türkiye tarafında olumsuz haberler. Peki bunlar birbirlerine tamamlarsa veya da tamamlamazsa neler olur? Mesela şu an Avrupa tarafında şunu görüyoruz. Yani Türkiye'de sanki bir savaş çıkmış gibi İstanbul'daki konsoloslar falan çağrılıyor. Böyle bir haber dolaşıyor işte Almanya, işte İngiltere falan filan birkaç tane ülke Türkiye'de bir olay olacak. Onun için konsoloslarınızı çekin diyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış tabii bilemeyiz. Ama bu şekilde bir haber pompalanıyor. Sanki şu an Türkiye savaşta, yani Suriye'de konsolosun duruyor. Rusya'da konsolosun duruyor. Türkiye'de sanki savaş oluyor. Konsolos çağırıyorsun. İlginç bir durum. Bakın çok ilginç bir durum. Yani bu haber bile doğruluğu teyit edilmesi gereken bir haber ama yani şimdi hocam niye teyit etmedin? Bunu teyit edecek kişi ben değilim. Yani bunu devlet erkanı teyit edecek ki ben de konuşacağım. Teyit edilmeyen bir şeyi söylemek hoş olmaz. Sadece piyasa tarafında olumsuz haberler pompalanmaya çalışıldığını anlatmaya çalışıyorum şu an. Ama gerçekten de sağlam bir strateji yapıldı arkadaşlar. Sağlam bu şekilde bilgiler paylaşıldı ve haliyle insanlar panik oldu. Yani 8 taban yapmış Borsa İstanbul, insanoğlu satmaya başlıyor veya satıyor. Ya hocam tamam da işte 7. gün satsaydım 8. gün taban yaşamayacaktım. İşte veya da oradan alabilir miydim? Ya alıp alamayacağım konusunda fikrim yok ama sıkıntılı bir süreç. Kimse dipten alamaz. Yani bunu büyük aracı kurum, yani parasının hesabını bilmeyen kurumlar yapabilir. Yani bir kısmını yapabilir. Mesela kademeli bir şekilde alır. Her Allah'ın günü alır. Mesela dün, ondan önceki gün, ondan önceki gün bu kurumlar alım yapmadılar mı? Tabii ki yaptılar. Büyük yatırımcı alım yapmıyor mu? Tabii ki yapıyor. Ama aslan payını sonraya ayırıyor. Mesela 1 milyon portföy sahipsin. Her gün 20 bin lira, 30 bin lira veya da işte 50 bin lira alıyorsun. 8. gün farz diyorum ki işte 700 bin liralık almak gibi bir şey bu. Yani 300 bin lirasını gün içerisinde veya da 7 günlük süreçte aldın. 8. gün 700 bin liralık almak gibi bir şey. Maliyeti nereye çekebileceğini düşün mesela. O gün Borsa İstanbul %1 yapmış olsa, %2 yapmış olsa kârdasın. Fazlasıyla kârdasın yani. Gibi düşünebilirsiniz. Şimdi panik olmaya gerek yok mu? Ben panik olmuyorum arkadaşlar. Ekranım şu an kapalı.
Sadece gün içerisinde tabii ki bakıyorum. Yani ne oldu ne bitti vesaire ama alım satım yapmıyorum. Yani mesela bugün gün içerisinde alımı yaptım artık, dedi ki yapacak bir şey yok. Alımımızı yaptık, bu saatten sonra bekleyeceğiz. Yani bu saatten sonra yatırımcı kısmına geçtik. Oyun kısmını bıraktık yani. Gün içerisinde ne bileyim 5 kademe 10 kademe mal alalım mal satalım kısmını biz bıraktık arkadaşlar. Çünkü Borsa İstanbul geliyor 5 puan yapıyor. Borsa İstanbul 5 dakika önce bakıyorsun işte 1 puan eksi veya artı 1 puan, bir bakıyorsun eksi 3 puan, bir bakıyorsun artı 1 puan. Yani Borsa İstanbul'la sanki kripto paraymış gibi oynuyorlar yani. Bu süreçte bir işlem yapmak mantıklı olmayacaktır arkadaşlar haliyle. Onun için şu an yatırımcı kısmına geçtik arkadaşlar. Şu an yatırımcı olduk diye biliriz. Borsa İstanbul'da haliyle endeks 5 puan düşmüşken bu durumda birçok hisse etkilenmiş olsa da birçoğu da artık etkilenmek istemiyor. Bakın etkilenmek istemiyor diyorum. Niçin? Borsa İstanbul 5 puan düşmüş. Mesela Borsa İstanbul'a ayak uydurmayan hisseleri yok mu? Var. Mesela Evren eksi 3 düşmüş mesela. Veya da 5 puanın altında düşmüş olan bir sürü hisse senetleri var arkadaşlar. Hiç etkilenmeyen de var. Yani hiçbir şekilde borsayı takmayan da var. Şöyle BIST 30 tarafına baktığımız zaman bir tane Sasa hisse senedi 0.40'lı seviyelerde artık takmak istemiyor. Çünkü 100 lira ben artık ucuzum kardeşim. Beni bırakın, bana yol verin gideyim diyen bir Sasa ile karşı karşıyayız mesela. Ya bunu alın veya da alın bekleyin işte Sasa'nız olsun gibi konuşmuyorum arkadaşlar. Sadece anlatmak istediğim olayı daha iyi anlayabilmeniz açısından söylüyorum bunu. Yani artık Borsa İstanbul'un toparlanması gerektiğini şirket ve şirket sahipleri de düşünüyor. Bunu da, bu düşüncesini de Borsa İstanbul çok düşerken şirketlerini az düşürerek veya da az etkilenerek bu şekilde gösterdiğini bizler görüyoruz arkadaşlar. Şimdi BIST 30 tarafında yükselen kısmı bir taneydi arkadaşlar. Düşenlere bakacak olursak hemen hemen %90 hatta %95 diyebiliriz. Borsa İstanbul'da bu şekilde bir düşüş vardı arkadaşlar. Yükselenler tarafında peki ne vardı? Yükselen neden yükseliyordu diye de bakmak gerekiyor arkadaşlar. Onu da neden açmadı? Açamadık. Şöyle bir daha yapalım. Yükselenler tarafında arkadaşlar genel itibariyle endekse çok fazla bağlı olmayan, yani işte yeni halka arz olanlar vesaire bu tarz hisse senetleri arkadaşlar yükselmekteydi. Yani onların da zaten biliyorsunuz yeni halka arz olduğu için haliyle bu tarz hareketler yapabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi onları da açamadım. Aracı kurum müsaade etmedi. Yapacak bir şey yok. Bizler genel olarak durumlardan yine bahsetmeye devam edelim.
Sonuç itibariyle arkadaşlar şu an Borsa İstanbul'da herkes zararda. Borsa İstanbul peki nasıl düzelecek? Yabancı bir şekilde alım tarafına gidilecek. Artık mavi boncukların atıldığını görmek istiyoruz ve göreceğiz. Yani devlet erkanı tarafından bir şeylerin konuşulması gerekiyor artık. Yani artık diyorum çünkü 8 gündür düşen bir borsayla karşı karşıyayız. Çünkü bir hafta boyunca Borsa İstanbul 3 gün boyunca çıktı, 4 gün, hadi 5 gün, 6 gün böyle sanki açık arttırmaya çıkmış gibi. Birisi çıkıyordu bak şu gözlerime diyordu. Bak 3 gündür borsa çıkıyor diyordu. Birisi diyordu bak bilmem nereme. İşte Borsa İstanbul 10 gündür çıkıyor. Borsa İstanbul 8 gündür düşüyor. Neredesiniz? Neredesiniz? 8 gündür küçük yatırımcı diye bir şey kalmadı. Neredesiniz? Şu an hisse senetlerinin durumuna baktığımız zaman arkadaşlar teknik olarak bakmaya gerek yok. 2022 yılının 8. 9. ayındaki fiyatlara geldik. Yani bizlere kafadan 5 ay geri attılar veya da şirketin fiyatını 5 ay geri attılar. Seçim öncesinde bu hareketin yapılması çok da mantıklı bir hareket değildi arkadaşlar. Ve Borsa İstanbul'un gerçek anlamda Borsa İstanbul'daki küçük yatırımcıların gerçek anlamda şöyle düşündüğün zaman iki tarafı var. Birincisi artık spekülatif mi diyelim veya da korumak için yapılan bir hareket mi diyelim, onu sizin kararınıza bırakıyorum. Hatta yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Kılıçdaroğlu tarafından küçük yatırımcılar sizlere soyacaklar dikkat edin deyimiyle Borsa İstanbul'un bir düştüğünü gördük arkadaşlar. Daha sonraki süreçte bunu ters yönde bir hareket yaptığını gördük. Yani 4-5 günlük süreçte tekrardan bir toparladığını, daha sonra Borsa İstanbul'un 8 gün boyunca düştüğünü ve ne hikmetse 8. gün ben demedim mi size Borsa İstanbul düşecek, küçük yatırımcılar dikkat edin, SPK göreve bilmem ne göreve işte bu hesap sizden sorulacak vesaire gibi söylemleri Twitter'da gördük arkadaşlar. Bu şekilde bir söylem var. Haliyle bunu da bütün iktidarlar görüyor. Hem Avrupa tarafı hem yurt içindeki siyasiler, herkes bunu görüyor. SPK umarım görmüştür arkadaşlar. SPK'nın şu an bir gözü kör bir kulağı sağır durumda. Neyi beklediğinin hiçbir şekilde herhalde kendileri de farkında değil. Yani şu an Borsa İstanbul düşüyor mu çıkıyor mu herhalde onlar da farkında değil. Çünkü bir konuşmaya bakar bu işler. Ya hocam bu kadar mı önemli? Yani adam o zaman çıksın konuşsun diye büyük ihtimalle sizler de düşünüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bir tane konuşmaya bakar. Çünkü şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde bir seçim havası var. Bir kararsızlık var.
Yani kararsızlığın olması da borsa tarafını olumsuz şekilde etkiler. Yani şey gibi düşünün. Savaş mı çıkacak, barış mı olacak? Savaş çıkarsa işte piyasada hiçbir şey kalmayacak. Yiyecek, içecek, petrol vesaire, iş yok, güç yok vesaire gibi bir şey olacak. Savaş çıkmayacak, her şey günlük güneşli gibi bir şey olmuş olacak. Yani iki tarafı da farklı ama denilse ki arkadaşlar barış oldu denilse ne olacak bu süreçte? Herkes işine gücüne bakacak, evine ekmek getirecek vesaire gibi düşünebilirsiniz. Şu an seçimin bir kararsızlığı, artı Avrupa tarafının konsoloslarını neden çağırdığı veya da neden çağırıyor? Bu soru aklımıza geliyor. Türkiye üzerine tabii bizim bilmediğimiz bir şeyler mi var? Haliyle güvenlik güçlerimiz var, askerimiz, polisimiz, MİT'imiz vesaire her şeyimiz var. Bunlar bu işin neresinde? Bilgileri var mı? Veya da şu an önlediler mi, önlüyorlar mı? Bu tarz bir haberi yalanlayacaklar mı? Ya bunlar her birisi önemli. Düşünsene öyle bir şey yok kardeşim. Cumhurbaşkanının açıklaması olsa mesela. Bizim ülkemizde öyle bir beklentimiz yok. Bizim ülkemiz şöyle sağlam bir ülke dese, Hazine Bakanı çıksa, konuşsa, dese ki bak bakalım kardeşim şu gözlerime dese, gözlerindeki biz ışıltıyı görsek, Kavcıoğlu çıksa parasal bir sıkıntımız yok dese, dövizimiz var dese, borcumuz azalıyor dese, ekonomimiz düzeliyor dese vesaire vesaire bunları dese, o zaman nasıl bir Borsa İstanbul görürüz arkadaşlar? Bu muhabbetin, bakın bu konuşmanın arkasına bizler 10 tavan çekeriz Borsa İstanbul'da. Sadece bu konuşmaya 10 tavan çekeriz. Çünkü parayla alakalı veya da piyasayla alakalı bütün kişiler şu an konuşmuş oldu. O saatten sonra kimin ne konuştuğunu, muhalefetin veya da farklı kişilerin ne konuştuğunun bir önemi yoktur. Önemli olan Cumhurbaşkanı ve işte Hazine Bakanı'dır, Merkez Bankası'dır vesaire bu kişilerin konuşması. Ama maalesef arkadaşlar konuşan ve yapan hiçbir şey yok. Onun için ortalık 56 oldu diyebiliriz. Yani böyle bir tabir vardır ya. 56 oldu. Ağız olan şu an itibariyle konuşmaya başladı arkadaşlar. Umarım düzelecek. Yani bir şekilde zaten düzelmesi gerekiyor. Yani bu kadar mal toplandı. Yabancı da mal toplandı. Yabancı zarara girmek istemez. Büyük yatırımcılar mal toplandı. Mesela yatırım finans inanılmaz mal topladı. Hala Borsa İstanbul düşecekse bunlar neden alıma geçti? Doğru mu? Yani hiçbir şey bilmiyorsak bunu söylememiz gerekiyor. Yani şöyle bakmak lazım. Yani resmin diğer tarafı da şu. Dün almadı veya ondan önceki gün bu kadar güçlü almadı. Bugün neden güçlü aldı gibi düşünebilirsiniz.
Çok inanılmaz şekilde arkadaşlar, inanılmaz şekilde bir mal alındı. Yani o karanlık odada ne işler dönüyor? Yani keşke aracı kurumunuzun öyle bir özelliği olmuş olsa da görseniz. Yani o şekilde bir uygulama kullanan arkadaşlar zaten görüyordur. Bir hisse senedini o gün içerisinde tavan olarak gösterip insanlara mal kitleyip daha sonraki süreçte o hisse senedini eksi bile açtıkları bile oluyor arkadaşlar. Vesaire vesaire. Şu an arkadaşlar borsa tarafı bir oyun alanı oldu, bir kumar alanı oldu. Biz de bu kumarda inşallah oynatan kısmında oluruz ki kazanırız. Çünkü şu an bizler yatırımcıyız. Şu an oyuncu değiliz. Oyuncu olmadığımız için de sonuç itibariyle kazanan bizler olacağız ama haliyle burada sabrımızı zorlayacaklar. Artı olarak işte psikolojimizle oynayacaklar. Psikolojimizle oynamamak için, sabrımızla oynanmaması için ekranı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Her şey çok güzel olacak diyorum ben. Biraz da siyasi gibi oldu ama şimdi her şey çok güzel olacak dedim. Hocam sen A partili misin? Her şey çok güzel olacak desem sen B partili misin gibi bir şey oluyor. Hani şimdi bütün kelimeler artık siyaset kısmına döküldüğü için arkadaşlar umarım borsa tarafında her şey iyi olacak diyelim arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet diyorum. Bol bol kazançlar diliyorum. Lütfen panik yapmayın. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını 3 kuruş etmeyecek insanlara yedirmeyin diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Bu tarz hareketleri her zaman için gördük. Her zaman için de göreceğiz diyerek sizlere Allah'a emanet diyorum. Görüşmek üzere.